Evet, bu videoda da Amerika borsası yatırımcılarının en baş belası sorusu olan vergi nasıl hesaplanır sorusunu ele alacağız. Amerikan borsası üzerinden yaptığınız işlemlerde elde ettiğiniz kazanç sadece dolar kazancı olarak vergilendirilmiyor. Diyelim ki siz on dolara bir Apple hissesi aldınız ve iki yüz elli dolara şu an sattınız. Normalde iki yüz kırk dolar kazancınız var. Fakat Türk vergi mevzuatı tabii ki de iki yüz kırk dolar gibi bir kazancı kabul etmiyor. Çünkü birinci olarak bu Türk lirasına çevrilmiş bir para değil. Aynı şekilde Türk vergi mevzuatı şu an iki yüz kırk doları işte şu anki dolar kuruyla çarpıp ben bu kadar T L kazandım demenizi de yine kabul etmiyor. Çünkü alış tarihinizdeki dolar kuruyla satış tarihinizdeki dolar kuru arasındaki farkı da gözeterek aynı zamanda T L üzerindeki Y Ü F enflasyon endeksi farkını da gözeterek ve eğer bu enflasyon farkı belirli bir eşiğin üzerindeyse alış fiyatınızı ona göre endeksleyerek bir hesap yapmanız gerekiyor. Evet, şu an konuştuğum şeylerin kulağa ne kadar karmaşık gelebileceğinin bilincindeyim. Ve zaten VergiHemen'i kurma amacım da bu karmaşıklığı gidermekti. Bütün bu hesaplamaları aslında bir sisteme bırakmak ve onun sizin adınıza otomatik hesaplamasını sağlamak. Tabii ki bu hesaplamayı elinizde de yapabilirsiniz ama yüzlerce belki binlerce işleminizin hepsini tek tek işte bütün her gününün dolar kurunu alıp her ayının enflasyon farkını çıkartıp yapmak hem hesaplama hatası hem de büyük bir zaman kaybı size yaşatabilir. Bunun yerine size sunmuş olduğum hizmetten faydalanabilirsiniz. Şimdi VergiHemen nedir? VergiHemen aslında size az önce anlattım. Hemen ana sayfasını açalım. Amerikan borsasındaki vergi hesaplamanızı sizin için kolaylaştıran bir sistem. Vergi Hemen'e girdiğinizde ne yapıyorsunuz? Eğer desteklenen bir borsada işlem yapıyorsanız, ki şu an için sadece Interactive Brokers'ı destekliyoruz, size göstermiş olduğumuz adımları takip ederek bir rapor indiriyorsunuz ve raporunuzu sitemize yüklüyorsunuz ve biz sizin yerinize bütün hesaplamayı yapıyoruz. Eğer Interactive Brokers haricinde herhangi başka bir platform kullanıyorsanız da işlemlerinizi manuel olarak buraya yazabiliyorsunuz. Manuel olarak yaptıktan sonra hiçbir şey değişmiyor. Aynı şekilde biz yine sizin için bu hesabı yapıyoruz. Tabii ki burada biz derken arka planda herhangi bir insan sizin yerinize bu hesabı yapmıyor. Burada bir e, kod çalışıyor. Tamamen otomatikleştirilmiş bir şekilde hesaplama işlemi yapılıyor. VergiHemen sitesine girdiğinizde burada başta sıkça sorulan sorulara girip belki aklınızda olan sorulara cevap bulabilirsiniz. Eğer cevap bulamadıysanız bize buradaki mail adresinden de mail atıp ulaşabilirsiniz. Vergi Hemen'e geri döndüğümüzde burada bizi hemen hesapla butonu karşılıyor zaten. Hemen hesapla butonuna gelelim. Şimdi burada gördüğünüz gibi iki kısım var. Birisi alım satım işlemleri, birisi ise temettü gelirleri. Ve sağ tarafta da lisanslama ve en son kullanacağımız hesaplama final butonu var.
Alım satım işlemleri ve temettü gelirlerinin ayrı olmasının sebebi bu iki kalem tamamen farklı bir şekilde hesaplanıyor. Tamamen farklı alanlarda e, vergi beyanında bulunuyor. Yani buradaki temettü geliriniz ve alım satım gelirleriniz toplanarak e, vergi beyan edilmiyor. İkisi farklı kalem olarak ayrı ayrı aynı beyan içinde farklı kategorilerde beyan ediliyor. O yüzden biz de burada ayrı listeliyoruz ve ayrı hesaplıyoruz. Ee, şimdi gelelim alım satım işlemlerine. Dediğim gibi eğer Interactive Brokers kullanmıyorsanız burada bütün işlemlerinizi tek tek elle manuel bir şekilde girebilirsiniz. Ee, işte sembolünü yazıp işlem türü aldınız mı, sattınız mı, kaç tane aldınız, hangi fiyattan aldınız ve ne kadar komisyon ödediniz ve aynı şekilde tabii ki de hangi tarihte aldınız şeklinde bilgileri girdikten sonra ekle tuşuna basıp burada işlem listenize işleminizi ekleyebilirsiniz. Bu şekilde bütün işlemlerinizi eklediğinizde de hesaplamaya hazırsınız demektir. Eğer Interactive Brokers kullanıyorsanız da sizin için burada bir blog postum var. Interactive Brokers'ta iki blog postum var. Birisi alım satım işlemleri için C S V dosyası nasıl oluşturulur? Birisi de temettü gelirleri için bir C S V dosyası nasıl oluşturur? C S V dosyası dediğimiz VergiHemen'in algılayabileceği, e, buraya direktmen yükleyebileceğiniz bir dosya formatı. Şimdi buraya geldiğimizde burada size adım adım fotoğraflarla hangi tuşa basmalısınız, hangi seçenekleri seçmelisiniz, neden bunu seçiyorsunuz vesaire gibi, e, bütün detaylarını anlattığımız bir blog yazımız var. Bu yazıyı okuduktan sonra sizler de benim gibi buraya gelip kendi işlem geçmişinizi indirebiliyor olacaksınız. Yazıda yazanı tabii ki burada tekrardan, e, göstermeyeceğim. Zaten yazıyı girip okuyabilirsiniz. Ben şu an yapılmış haliyle nasıl yükleyebilirsiniz bunu göstereceğim. E, son üç yüz altmış beş günlük, e, işlemlerimi indiriyorum şu an. E, gördüğünüz gibi indi. Bir C S V dosyası olarak indi. Ve daha sonrasında VergiHemen sitesine geliyorum ve buraya işlemlerimi aktarıyorum ve ekle diyorum. Gördüğünüz gibi bütün işlemlerim tek tıkla buraya eklenmiş oldu. Bir de temettü gelirlerimiz var demiştik. Aynı şekilde burada Interactive Brokers için temettü için bir C S V dosyası nasıl hazırlanır? Bunu da burada tek tek yine aynı şekilde anlatıyoruz. Yine ben tekrardan, ee, sizin bu blog postunu okuduğunuzu ve sizin de şu an benim ekranımda olacağı gibi hazır bir raporunuzun olduğunu varsayıyorum. Ve hemen buraya gelip temettü gelirlerim için olan raporu da indiriyorum.
Gördüğünüz gibi raporum indi. Ve daha sonrasında VergiHemen sistemine geri dönüp buradan temettüleri içe aktar deyip az önce indirmiş olduğum temettüleri buraya ekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi bütün temettülerimi aktardım. Bütün işlem listesini aktardım. Çok hızlı bir şekilde. Şimdi geldik sistemi kullanmaya. Sistemi kullanmak için öncelikle bir lisans anahtarı satın almalısınız. Burada iki seçeneğiniz var. Birisi size bir yıllık bir lisans anahtarı satabiliyoruz. Diğeri de sadece tek kullanıma sahip olduğunuz ama bu kullanımını istediğiniz zaman yapabildiğiniz bir lisans anahtarı da satabiliyoruz. Burada tabii tercih size kalmış. Bir lisans anahtarı satın aldıktan sonra örneğin yıllık lisans anahtarını satın alma ekranına girdiğinizde burada sizi e, Stripe altyapısıyla yapılmış ve Vergi Hemen'den tamamen bağımsız bir site olan Cream nokta i o'ya yönlendirecek. Buraya e, kart bilgilerinizle e, işlem yapıp lisans anahtarını satın alabilirsiniz. Satın aldığınız lisans anahtarı ekranınızda çıkacak. Aynı zamanda buraya yazdığınız mail adresine de geliyor olacak. Lisans anahtarını satın aldıktan sonra buraya lisans anahtarınızı giriyorsunuz ve en son adım olarak da gelir hesapla tuşuna basıp gelirinizin sistem tarafından hesaplanmasını bekliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi birkaç saniye içinde benim bütün gelirim hesaplandı ve burada yıllara bölünmüş bir şekilde hesap yapıldı. Bu yıllara bölünme durumu çok kritik çünkü eğer yılları göz ardı ederseniz üç yıl önce, dört yıl önce yaptığınız al-sat işlemini tekrardan e, vergilendirilebilir kazanç olarak görmenize sebep olabilir. Bu yüzden burada hem yıllara ayrılmış bir şekilde kazancınızı görebiliyorsunuz hem de en son olduğumuz yılın e, tek bir kazancını da görebildiğiniz için buna bakarak vergi beyanınızı yapabiliyorsunuz. Burada dediğim gibi alım satım işlemleri ayrı, temettü işlemleri ayrı hesaplanıyor. Bu ikisi birbirine toplanıp da size tek bir e, yıllık kazanç olarak göstermiyoruz. Burada onları ayrı bir şekilde tutuyoruz. Burada tabii yaptığınız bütün işlemlerin detaylarını görebilirsiniz. Mesela biz birkaç video önce yaptığımız e, al-sat videomda yaptığımız Apple işleminin işte alış fiyatı neydi, satış fiyatı neydi, o anki dolar kuru neydi vesaire. Burada her şeyi görebiliyorum. Bu işlemden sekiz lira zarar etmişiz mesela. VergiHemen sistemi sayesinde bu videoda gördüğünüz gibi dakikalar içerisinde bütün işlem geçmişinizi yükleyebilirsiniz ve aynı zamanda saniyeler içinde bütün işlem geçmişine göre yıllara göre ayrılmış bir biçimde beyan edilebilecek gelir tutarınızı bulabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda da burada hesapladığınız beyan edilebilir gelir tutarını nereye ve nasıl beyan edebilirsiniz onu anlatıyor olacağım. O videoyu da kaçırmayın.